Ünlü oyuncu Tuba Ünsal acı haberi verdi. Ünlü oyuncu Tuba Ünsal yakın arkadaşı Haluk Akakçe'nin hayatını kaybettiğini haberini alır almaz hastaneye koştu. Tuba Ünsal gözyaşlarına hakim olamadı. Snob Magazin'in özel haberine göre bir süredir kanser tedavisi gören çağdaş sanat dünyasının en önemli isimlerinden ünlü sanatçı Haluk Akakçe hayatını kaybetti. elli üç yaşındaki sanatçı bir süre önce Instagram hesabından dokuz gün komada kaldığını ve mucizevi şekilde geri döndüğünü paylaşmıştı. Ünlü oyuncu Tuba Ünsal yakın arkadaşı Akakçe'nin hayatını kaybetmesinin haberini alır almaz Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne koştu. Tuba Ünsal gözyaşlarına hakim olamadı. Ünlü sanatçı Haluk Ak- Akakçe ise uzun bir zamandır akciğer kanseri tedavisi görüyordu. Maalesef elli üç yaşındaki ünlü oyuncu hayatını kaybetti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.